Kız agresif. Ne ağır elim var. Bıldırcın gibi karıyı minyonum oraya buraya çekip gitme. Bir yerim moraracak. Sevdiceğim bu lekeli çıkmış defol imalat diye geri yollayacak.
Ya Zerrin bir dur, enişten geldi, bir yere gitme, yalnız kalamayız. Bak ayrılma konuşması yapmaya başlarsa direkt ma. Aa, Selahattin'im hoş geldin, geldin.
Hoş bulduk benim canım. Oo, bütün sevdiklerim de buradaymış.
Selahattin abi vallahi burnumdan tutmuşsun ha. Senin bu silvi boyunu, yapılı, atletik vücudunu, bıyıklarını falan özlemişim. Ben senin o bıyıklarını alır gerdanıma kolye yaparım kız.
Ah, Zerrin abartma, tadına bırak.
He, mesleki deformasyon. Ee, nasıl Selahattin abi iyisin? Karın giller, çoluğun çocuğun giller iyiler inşallah.
Borç mu isteyecek?
Yok anam ya, ben böyle dedim bir dost meclisi olaraktan üçümüz gülelim, eğlenelim, şöyle şenlikli bir gece olsun dedim. Değil mi Selahattin? Ay arkadaşlar iyidir değil mi?
<laughs> Arkadaşlar iyidir. Zerrin berbattır. Tülay, özel bir şey konuşacaktık.
Ha Zerrin o zaman sen anlat kız.
Özel bir şeyler. Ben. Vallahi ne anlatayım Selahattin abi. Benim çenemin altında tek bir tane şerefsiz kıl çıkıyor. Dedim gideyim aldırayım lazerle. Şerefsiz karı bir yaktı orayı. Vallahi yanık et koktu kız. İzi kaldı bak.
Ne anlatıyor lan bu manyak?
Daha özel ne anlatayım bilemedim ki. E, Tülay müşterim geldi bekliyor. Patron kötü kötü bakıyor. Ben görev alanıma geri dönüyorum kusura bakma.
Zerrin, çık hayatımdan.
Zerrin nereye? Kaydırgı bak Zerrin.
Hele şükür. <laughs> Tülay'ım, bak, e, her şeyin bir ömrü vardır. Biz ne kadar zamandır birlikteyiz?
Tarama yer misin?
Ha?
Çok güzel tarama var. Gideyim getireyim.
Hayır, hayır. Şimdi bak dinle.
Plaki?
Yok.
N- niye ki? Ha? Espri geçti mi Plaki? Niye ki?
Ha ha ha, geçti, geçti. Şimdi bak dinle. Ben kaç yaşına geldim?
Allah! Beni kim çağırıyor? Müziğin coşkun ezgileri beni çağırıyor. Durduğum yerde duramıyorum. Dansım geldi. Kusura bakma anam.
Eğleniyorsunuz mu? Oynuyorsunuz mu anam? Hey maşallah! Sevgili dinleyenlerim, size buradan kokulu öpücükler yolluyorum. Ha, vallahi bugün ekstradan sabaha kadar sahnedeyim. Hiç inesim yok. İnsanın mesleğini, lokalini sevmesi çok değişik bir şey. Evet.
Ee anlat Selahattin abi.
Yok canım, sen anlat. Allah'a sen. Dün akşam çok güzel, çok latif bir çene tüyü hikayem vardı. Dün gece yatakta dön, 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 dön. Sonunu ne kadar merak ettim. Onu anlat yine istersen.
Çay iç Selahattin.
Lan çay evde de var. Ben buraya senden bir şey konuşmaya geldim.
Şeyi konuşalım mı? Ay Allah razı olsun. Taksim meydanına buz pateni pisti yapıyormuş kız. Nasıl ferahladım. Artık geleceğe ümitle bakabiliyorum.
Ne alakası var lan?
Öyle değil mi Selahattin abi? Bacağımı arkadan kafamın üzerine getirip böyle tuttuğum lale hareketimi artık hemen şuracıkta bol bol çalışma imkanı bularak daha yüksek puanlar alabileceğim. beş nokta beş, beş nokta altı öyle gider artık. <laughs>
Bunu bir dışarı çıkarın, hava mava alsın bu. Bunun beyne giden damarı meme yapmış. O lale hareketini yaparken patenin demiri kafaya mı gömdün, ne yaptın?
Ne atarlanıyorsun bana ya? Güncel konular açıyoruz burada Selahattin abi.
Lan gidin evinizde açın lan! İki satır bir şey konuşamadık şu kızla. Hayatımdan çık Zerrin.
Ya ne konuşacağız Selahattin? Ne acelesi var? Arkadaşlarla oturuyoruz, ne güzel makara yapıyoruz, gündemi tartışıyoruz. O değil de Jennifer Lopez, sen gel İstanbul'a, çık alışverişe, kendine çizme al. Değil mi? Değişik bir şey.
Ya.
Bunun neresi değişik Tülay?
<laughs> Ay Allah. Ay bugün ne güldük ne güldük ya. Ay. En kötü günümüz böyle olsun dostlar, değil mi? <laughs> Selahattin yarın doğum günü biliyorum, dokuzda lokaldeyiz. Yani o saate kadar konuşamazsak artık yani kısmet, orada görüşürüz.
Niye konuşamıyoruz lan o kadar saat? Aa!
Zerrin ne, ne diyorsun? Ee, Taksim'e lale mi dik dikmişler? Ne yapmışlar? Ne diyor?
He, çok güzel anlamışsın Tülay'ım.
Hoş geldin kız. Otur.
Oldu. Dağılın lan!
Ne oluyor ya?
Dağıl! Tülay!
Ne oluyor Selahattin ya?
Tülay, bana bak. Sen benden çok mu sıkılıyorsun?
Yo, aşk olsun.
Hafakanlar mı basıyor? Yaşlı mı geliyorum nedir? Onun için mi sürekli çer çöp arkadaş etrafımıza dolduruyorsun?
Ya olur mu aşkısı? Ben bir şarkı söyleyeydim.
Kır dizini otur. Aa, alırım ayağımın altına ha. Allah Allah. Şimdi biraz konuşalım.
Ayrılma konuşması mı yapacaksın?
Nereden ayrılıyoruz? Ne diyorsun lan sen? Ayrılamazsın sen benden.
Yok, sen ayrılmıyor mu?
Yo, <laughs> bilakis.
Bilakis neydi anam ya? Aynen öyle miydi? Tam tersi miydi? Bir nebze miydi, bir sebze miydi ya? Panik oldum, zerrinim olaydı iyiydi.
Zerrin bu akşam meşgul. <laughs> Tıbbi aktivitelere olacak. Benim canım Tülay. İlişkimiz bir yılını dolduruyor.
Evet.
Bu ilişki oldu. Vallahi oldu bu ilişki. Bence oldu.
O ne kız?
Kurabiye kalıbı. Böyle küçük küçük bastırıyorsun. Parmak insanlar için kurabiye çıkıyor. Yüzük kız. <laughs> Bir adını koyalım dedim ya. Medeni halim dolayısıyla klasik bir nişanlılık diyemeyiz. Ama bir bağlılık sembolüdür, bir sevgi sembolüdür neticede.
Ay! Ay Selahattin aşkısı. Allah'ım biz seninle resmen girlfriend boyfriend olduk ya. Ay! Ay ay ay. Acık büyük ama seneye de takarım inşallah.
İnşallah. Seneye sana beyin de alacağım her güne takmaya.
Ay, Selahattin. Kız. Kıymetlimiz. Ay çok kral doğum günü geçiriyor vallahi. Zerrinim de olaydı.
Aman aman aman.
Ay Selahattin, bu yüzükle var ya ilişkimiz böyle... Bu ne lan? Allah gani gani belanı vermesin. Ha, bunun içinde Gülistan Selahattin yazıyor ya.
Bakayım.
Oo. <laughs> Ya Gülistan bir hediye al diyoruz. Yazılar, mazılar, antin kontin çiziler, bilmem neler lüzumsuz. Of!
Oha! Oha artık ya karına mı aldırdın? Ah öyleydim daha iyiydi yeminle. Hayatımda böyle <laughs> gibi doğum günü geçirmedim ha.
Lan altın işte. Beğenmiyorsan bozdur. Ne istiyorsan onu al.
Hayvansın.
Canımsın, <laughs> canımsın. <laughs> Ee, doğum günü pastası, limonata falan yok mu ya? O kadar hediye aldık geldik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.